Gel. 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 Gel bakalım gel. Dur bakalım. Güneşte mi oturalım? Gel. Gel bakalım. Gel. Gel kucağıma gel. Gel kucağıma gel. Neredesin? Evet. Şöyle bir kamerayı çevirelim. Arkadaşlara merhaba yap bakalım. Merhaba yap arkadaşlara. Kamerayı çeviriyorum ama olmuyor sanırım. Senin ismin ne bakalım? Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bakın bugün çok güzel bir kedimizle tanıştık. Bir evladımızla tanıştık. Gerçekten kendisi çok tatlı ve çok sevecen. Yeni tanıştık kendisiyle. Gözleri çok güzel. Kendisi de çok güzel bu arada. Dur bakalım. Birazdan Fatma abla gelecek. Fatma abla seni çok seviyor. Kedileri aşırı seviyor. Yani anlatılmaz derecede seviyor Fatma kedileri. Bu arada sesimiz geliyor mu arkadaşlar? Dur bakalım dur. Şimdi nereden gelmiş bilmiyorum ama çok arsız bir kedi. Hani ilk tanımadığı insanlar hemen kucağına gidiyor. Kedi. Şşt, bana bak bana. Bak şimdi Fatma abla gelecek. Fatma abla seni görünce o kadar çok sevinecek ki. Kaçta çıkıyor Fatma abla? Dur bakalım saate bakalım. Dur saate bakacağım. O ta 10 dakika sonra gelecek arkadaşlar. 10 dakika sonra. Sen hasta mısın? Hapşırıyorsun ama. Bana bak. Bana bak. Şş, düştü düştü düştü. Düştü düştü düştü. Düştü düştü düştü. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Gömleğim <laughs> battı. Gerçekten gömleğim battı battı. Gömleğime bakar mısın? Bir dakika dur, bir şey göstereceğim arkadaşlara. Bak bir şey göstereceğim. Müsaade eder misin? Fatma zaten, Fatma senin var ya. Fatma seni görsün, seni gör. Fatma asıl seni yakalasın. Sen asıl o sıra gör. Bir Fatma gelsin. Fatma gelsin. Bak bak bak. Bak hareketlere bak. Bak bak. Bu evcil bir kedi bak. Tam bak. Arkadaşlar bilmiyorum tam gözüküyor mu ama. Aha, bak bak. Altın ışık vardı geçen gün soruyordu. Kedi yok mu diyordu.
Bunu eve götürelim ya. He? Seni eve götürelim mi? Seni eve götürelim mi? Seni eve götürsem sen benim kuşumu yersin. Sen benim mavişimi yersin ama. Al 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 al. Bu arada senin şansına bugün kimse gelmedi. Var ya. Yemin ederim seni döveceğim, seni döveceğim, seni döveceğim. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Senin ateşin mi var? Vallahi bence ateşi var arkadaşlar. Yani burası yanıyor. Kulakları yanıyor. Ya ateşi var. Şimdi Fatma gelsin. Bak oyuncu bir de, oyuncu bir de, oyuncu bir de. Sen oyun mu istiyorsun? Dur ama oynayacak bir şey de yok ki. Bak orada top var. Topla oynayalım mı? Ne? Topla oynayalım mı? Bak bak bak. Gel bu tarafa gel. Gel bakalım arkadaşlar, hoş geldin yap. Hoş geldin yap arkadaşlara. Merhaba yap. Hadi. Seni döveceğim. Bak bak. Bir arkadaşlara gözlerini göster, gözlerini göster. Gözlerini göster. Bırakmıyorsun, çekim yapıyorum. Ha? Şş, bana bak. Bak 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 arkadaşlara şöyle bir göster, kendini göster. Merhaba, hoş geldiniz.
Orhan abi, bir sayfaya atsana sahiplenmek.
Şu an YouTube'da canlı yayındayız. <laughs>
Tamam. Sahiplenmek isteyen varsa verelim.
Abi Fatma görsün biraz sonra bak.
Değil mi? Tamamdır.
Kanki. Ya canlı yayındayken aramayın beni ya. Abi canlı yayında arıyorlar var ya. Sizi arayacağım ya. Dur Raşit ya. İşiniz düşünce. Dur ya. Kankiyle tanışmışsınız, bir canlı yayın yapıyoruz. Değil mi? Seninle tanışmışım. Şöyle bir tatlı bir kedimizle, oğlumuzla tanıştık. Şurada bir canlı yayın yapıyoruz. Bizi arıyorlar, telefon ediyorlar. Hayret, şimdi sen. Ta 10 dakika var Fatma.
Bir abla var abla. Isırma şey. Tenzile abla var. Seni ona verelim. Onun 10 tane kedisi var. Bu arada arkadaşlar üstümü oğlum bak gömleğimi yırtma ha. Bak şimdi. Bak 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 bak. Uysuz, uysuz, uysuz. Uysuz. Gömleğimin haline bak bak. Gömleğimin haline bak. Uysuz, uysuz, uysuz. Seni şu an Fatma hiç. Geleceksin mi? Üstümün haline bak. Üstümün haline bak. Şu gömleğimin haline bakın ha. Şu gömleğimin haline bakın. Sadece kıl. Sadece kıl. Dur dur dur, şöyle bir kamera çevirelim. Ne var? Ne var? Dur dur. Arkadaşlar ha. Gözlerini göster, gözlerini. Bak bak bak, yaramaz, bak yaramaz. Bak yaramaz ya. Fatma da çıkmaz ki tabi zaten. Oyuncu seni, oyuncu. Senin kesin sahibin vardır. Senin sahibin var, seni arıyordur. Senin cipin falan yok mu? Okulun bahçesine gelmiş. Nereden gelmiş kimse bilmiyor. Ama sokak kedisi olmadığı %100 kesin.
Ama dokunmak yok, tamam mı oğlum?
Çünkü çok uysal ve çok da evcil bir kedi.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Miau.
Miau.
Miau. Bakayım.
Miau.
Miau.
Fazla yaklaşma, onun tırnakları tehlikelidir Muhammed.
<laughs> Miau. Yeah. Oy.
Uysuz.
Miau. Miau. Wow.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba kedicik.
Merhaba kedicik.
Merhaba kedicik.
Kedicik güzel mi?
Güzel seveyim mi?
Babadan izin al. Ama sevebilirsin böyle yavaş yavaş.
Baba nerede?
Bak orada.
Baba seviyorum. Ya seveyim mi?
Hadi sen.
Ya. Hı? Hı? Gel gel. <laughs> Dur şimdi.
Efendim? Evdeyim. Ne zaman gelecek? Ben şu an evdeyim derken özel eğitimdeyim. Birazdan eve gideceğim.
Gelecek, gelecek.
Tamam, o saatte evde olurum zaten. Tamam.
Ee?
Çok tatlı değil mi?
Gel soralım gel.
Gel. Nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Nereye gidiyorsun? Fatma abla gelecek. Gel.
Benimle Ali. Nasılsın, iyi misin?
Biz şu anda sabırsızlıkla Fatma'nın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz videolarda paylaşıyoruz bazen. Fatma hayvanları çok ama çok fazla seviyor. Kedileri, köpekleri, kuşları ama kedileri ayrı bir seviyor. Yani Fatma o kadar çok seviyor ki kedileri. Şimdi burada Fatma'nın hafta sonları geldiği bir özel ders aldığı okulumuz var. Okula gelmiştik bugün. Şansa burada bu kediyi gördük. Yanıma gelir mi gelmez mi diye bir tereddüt yapıyordum. Bir çağırdım. Abi nasıl diyeyim size ya, uysal şımarık hemen koşarak geldi. Kucağıma atladı. Hani yabancı mıdır, sever mi, vurur mu falan. Hiç öyle bir şey yok bu kedide. Sahipli bir kediye benziyor. Sanırım ya sahibini kaybetmiş. Çünkü insanlarla uyum kurması, oynaması, hareketleri falan çok güzel. Evde kuşum falan var. O yüzden Fatma eve götürelim demek ister ama biraz da ateşi var sanırım. Çünkü kulakları falan yanıyordu. Hapşırması vardı. Şimdi ben çok mutluyum, çok sevinçliyim. Çünkü Fatma gelecek şimdi, dersten çıkacak. Fatma onu görünce aşırı bir sevinecek. Onu şimdi beraber göreceğiz. Çok seviyor çünkü benim kızım Fatma var ya, anlatılmaz bir şekilde seviyor kedileri. Onun yani şimdi siz şeyini göreceksiniz. Hani ne demek istediğimi, mutluluğunu falan.
Durum böyle. Geçen gün canlı yayın açmıştık. Geçen gün, 2 gün önce, 2-3 gün önce çok da güzel bir sohbetimiz olmuştu. Çok da bir kalabalık katılım olmuştu. Bugün sanırım saat erken erken açtık. İnsanlar yatıyor, uyuyor. O yüzden erken açtığımızı düşünüyorum. Genellikle bizi genç kesim izliyor. Genç kesim izlediği için de şey yapıyor. Bu saatte uyanık olmaları lazımdı ama zaten yayınımızı paylaşacağız arkadaşlar. Yayını paylaştıktan sonra videomuzu izleyebilirsiniz. Haydi ablacığım getir Fatma'yı. Hocamız şu an derste olduğu için şu anda sabırsızlıkla dediğim gibi kaç dakika kaldı? 39 40 geç. 40 geçe çıkıyor. Şimdi çıkarır getirir. Şimdi getirince şu an zaten onunla çocuklar oynuyor. Aferin gel şimdi abla gelecek gel. Gel kucağıma gel. Sen gel buraya gel. Gel Fatma gelecek. Aferin gel kucağıma gel. Gel abla gelecek.
Bakalım mı?
Gel. Gel Fatma gelecek.
Neredesin? Gel bakalım buraya. Gel buraya bakalım buraya. Miau.
Dur şimdi. Fatma abla gelsin. Seni görünce çok sevinecek.
Ne?
Fatma abla seni görünce mutluluktan havalara uçacak.
Miau. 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 Gel buraya gel. Hayır. Hayır. Bak bak. Oy. Lütfen hadi bakalım. Lütfen bak bakalım. Benim.
Gel kucağıma gel gel. Gel bak şimdi kucağa hemen geliyor. Gel. Gel.
Miau.
Gel buraya gel.
Miau. Yap.
Gel.
Yap, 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 yap. Oo.
Gel.
Korkmaz.
Gel. Hadi gel.
Miau.
Gel. Gel.
Yap, yap. Miau. Miau. Yemek ye. Gel bakalım. Geleceğiz.
Fatma. Muhammed.
Geliyor musun?
Hı?
Gidiyor mu anne?
Dur bir dakika.
Hı hı. Hı.
Gel.
Hadi Fatma, neredesin?
Neredesin bakalım. Neredesin? Geliyor. Gelecek. Ya, gel gel.
Fatma, bak. Evet arkadaşlar, Fatma geldi şu anda. Şu anda.
Miau. Uy.
Fatma.
Değil mi kediyi?
Geliyor.
Ama ağzını sürmeyelim, tamam mı? Ay ders boyunca kedi nerede, kedi nerede?
Kedi nerede? Evet, kedi çok seviyor.
Bize yürüdü çok kediler.
Baba.
Eve mi götürelim?
Evet.
<laughs> Tamam, eve götürürüz. Anne istemez ama kuşumuz var evde. Çok tatlı değil mi?
Ben de tatlıyım. Ben de tatlıyım.
Anlatıyor zaten hep. Kuşumuz var, buraya konuyor, buraya konuyor.
Aşırı seviyor ama kedileri ayrı bir seviyor.
Kedi annesi nerede?
Annesi? Bu zaten büyük bak, kocaman olmuş.
Tamam Fatma, seni buradan mı alayım?
Buradayız biz, şey yaparız.
Tamam, alırım buradan.
Ben kedi sarıda.
Dur, şey yapmayın, ısırabiliyor. Yapma Muhammed, öyle atma üstüne. Atma üstüne bir şeyler.
Bakalım. Patabe. Baba patabe patabe.
Evet. Şu anda. Dur biraz geri çıkın. <clears throat> Ha, sevebilirsin Fatma, sev sev.
Miau. Patabe. Patabe.
Oynayabilirsin, evet. Senin kedin mi?
Gel baba.
Adını ne koydun?
Gel. Tamam. Anne baba. Kız.
Kız mı olsun?
Baba patabe patabe. Baba patabe.
Faten. Ay, dizlerini koyma, dizlerini yere koyma.
Patabe.
Gel otur oraya, senin kucağına gelir. Gel. Ha, otur oraya. Tamam, otur.
Kedi kedi kedi.
Gel bakalım, gel. Gel Fatma abla kucağına gel. Gel gel gel.
Öyle Miau.
Gel. Gel bir dakika.
Oh. Ay!
Aa.
Hadi sen de bak.
Dur, ısırdı, dur dur. Isırdı, eline dokundurma, ısırır.
Baba gel kedi
Bak ısırdın sen.
Gel aşkım gel.
gel.
Gel sana mama yedireyim. Dur. Oradan geri git, geri.
Tamam öyle. Baba ben seveceğim.
Oradan
Baba ben seveceğim.
Tamam. O.
Yemek yiyor. Yemek yiyor. Baba ben seveceğim. Baba geri seviyorsun.
Yemek yerken severseniz yemeğini yesin sonrasında, tamam mı?
Evet.
Demek ki beni bir tek sever.
Eleme eleme
Mama yesin sonra, tamam mı?
Buraya gel.
Mamasını yiyor şu anda.
Baba, nerede orada?
Hı?
Nerede orada?
Evet bak.
Ha?
Mama yiyor.
Nerede orada kedi?